dört Ağustos iki bin yirmi bir Star nokta com nokta tr Selahaddin Çakırgil. Irk, renk, soy, cins öğünülecek, yerinilecek bir şey değildir. Müslüman halkımız arasında yeni fitneler uyandırmak isteyenlere fırsat verilmemesi için devlet planında gösterilen hassasiyeti şükranla karşılamak gerekir elbette. Ancak Müslüman olarak sorumluluğumuz yüz yıllık mevcut kanun düzeninin derin yaralar açtığı yapıyı ıslah etmek yolundaki çabalardan çok daha ağır bir yük olarak ben Müslümanım diyen hepimizin üzerindedir. Biz Tevhîd gülistanında çeşitli renklerde açan güller ve çeşitli seslerle şakıyan bülbüller hükmündeyiz. Öyle olmak zorundayız. Biz İslam milletiyiz. Milleti İbrahim'iz. İslam milleti iki ana ve asli unsur üzerinde yükselir. Tevhid inancı ve nübüvvet, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. İslam milletinin bütün fertlerini birbirine kardeş yapan işte bu iki asli ve temel unsurdur. Bunun dışında en yakın biyolojik kardeşler bile birbirine düşman olabilir. Nitekim Hazreti Nuh aleyhisselam tufan esnasında kendisine inanmayan oğlunun helak olmaması için niyazda bulununca Hud suresi kırk beş kırk altıncı ayetlerde Nuh'a iman etmeyen oğlunun onun kendi ailesinden sayılmadığı, yani iman birliği olmayınca tek başına kan bağının yeterli olmadığı bildirilmişti. Muhammed İkbal merhum da bu manaya uygun olarak Hazreti Peygamber Arap kavmindendi. Onun için Arap kavmini sevmek gerekir diye düşünenlerin İslam'ı anlamadıklarını söylemişti. Çünkü Ebu Cehil de Arap kavminden ve hem de sembol isimlerdendi Ebu Leheb de. Böyleyken son günlerde daha büyük bir yangın olma istidadı gösteren bir kavmiyetçilik ve kabilecilik anlayışına karşı dikkatli olmamız gerektiğini hatırlatan bir yazı yazınca bazıları ne o neredeyse filan kavminden olduğumuzu söyleyemeyecek miyiz diye akıllarınca eleştiri mesajları yazdılar ki o iddiayı taşıyoruz ve taşıyorsak kesin bir hüküm olarak inanmalıyız ki hiç kimsenin ırkı, rengi, kavmi, cinsiyeti, soy sopu, ana babası, doğduğu zaman ve sosyal mekan ve coğrafi çevresi kendi iradesi ve tercihinde olmaksızın bütün insanlar takdir ilahinin elinde olan belirlemeyle dünyaya gönderilir. Bütün insanlar dünyaya hür ve insan hak ve haysiyetine sahip olmak açısından eşit olarak gelirler. Bunların hiçbirinin diğeri üzerine bir üstünlük veya aşağılığının olduğu ileri sürülemez. Bu konudaki tek ölçü Kur'an'ın takva ve fazilet ölçüsüdür. Yüce yaratıcı huzurunda makbul olan, onun rızasına ve insanlığın hayrına olan bir hayat sürebilmektir. Biz her bir kavimden olabiliriz ve olabilirdik de. Bu, fıtri oluşun üzerine olumlu veya olumsuz bir takım ayrıcalıklar getirmektir haram olan. Bu arada birkaç noktaya da değinelim. Bir yerlerde de çok hayırhah bir niyetleymiş gibi Help Turkey, Türkiye'ye yardım hesabı açılmış. Bu samimi birisi tarafından yapılmış olabileceği gibi tamamen art niyetlilerin işi de olabilir. Perde gerisi gözükmeyen sözlere, yardımlara veya yardım tekliflerine karşı istiskal, aşağılama hedefli olması ihtimaliyle daha bir uyanık olmak gerekir. bin dokuz yüz doksan yılında İran'da elli bini aşkın insanın ölümüne yol açan büyük bir deprem sonrasında dünyanın çeşitli köşelerinden yardımlar yapılırken Amerikan Yahudileri de İran'a yardım etmek adına aşağılamayı, istiskali hedef edinen birer sentlik bir yardım kampanya yürütmüşler ve sadece dokuz yüz doksan dokuz sent, yüz dolardan bir sent noksan toplayıp bu rakamı göndermeye kalkışmışlardı. Benzer bir durumun bazı bedhahlarca, kötü niyetlilerce Türkiye'ye karşı da sahnelenebileceği ve böyle bir oyunun sadece hükümeti değil, bu ülkenin insanlarının her birisinin haysiyetini de hedef alacağı açıktır. Günlerdir bir çay dağıtma hikayesinden dem vuruluyor. Güya yangın felaketi yaşayan insanların üzerine hediye çay paketleri serpiştirilmiş. Bunu söyleyenlere ben öyle bir video görmedim, bir montaj filan olmasın, başka bir yerlerdeki çay paketi serpiştirme sahnesi buraya monte edilmiş olabilir dedim. Umarım ki bir yakıştırma ve yapıştırma söz konusudur. Öyle bir felaket anında birilerinin eline saldırmak için fırsat verileceği düşünülemezse, felakete uğrayanların başına çay paketleri fırlatıldı diyen şom ağızlılara da gün doğar elbette. Bu arada yine sosyal medyada tedavülde olan alaycı bir yaklaşıma da değinelim. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Antalya'da devam eden orman yangını ile ilgili valiliğin yardım hesabı açtığını açıkladı şeklindeki bir habere birileri hemen deniz bitti, iş vatandaşın İ B A N'ına, banka hesap numarasına dayandı gibi değerlendirmelerle sosyal medyada tedavüle koymuşlar. Evet, şeytanca bir muhalefet anlayışı. Efendiler, Almanya'daki iki hafta önceki büyük sel felaketlerinden sonra o zengin Alman devleti de halkın yardım parası için çağrı yaptı. Bu sadece para meselesi değil, sosyal yardımlaşma şuurunun uyandırılması içindi de. Türkiye'de de halkın yardımlaşma duygusunun harekete geçirilmek istenmesi niçin hemen eleştiri konusu yapılıyor? Kaldı ki Türkiye, yıllık milli gelirine nispetle dünyada dış ülkelerdeki yoksul halklara en yüksek miktarda yardım faaliyetlerinde bulunan bir ülke. Güçsüz, perişan bir ülke değil. Felaketlerden sırf kendi maddi veya ideolojik maslahatları için bir şeyler elde etmeye kalkışanlara halkımız yüz ve yol vermeyecektir inşallah.